Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün size e, Çerkez pilavı yapacağım. E, bir de çarşambalıların çok sevdiği tiridimiz var. Yanına da e, o ben tiridi koyacağım. E, biz çok seviyoruz. Benim sayemde başkanım da sevmeye başladı.
Hangisini?
Tiridi.
He.
Çerkez pilavını da ben çok seviyorum.
O kimin sayesinde?
Ona da o da senin.
Hı.
Evet. E, o yüzden şimdi malzemelerimizi ben hemen söyleyeyim. Benim ölçü bardağım hep gösteriyorum. Şununla bir su bardağı şöyle pirincimiz, yıkanmış pirincimiz, bir tatlı kaşığı nanemiz, bir yemek kaşığı tereyağımız, bir çay kaşığı karabiberimiz, yarım çay kaşığı kimyonumuz, bir diş sarımsağımız var. Bir de e, iki parça e, haşlanmış burada tavuğumuz var. Göğüs tavuğumuz var. Şimdi yapım aşamasına geliyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz. Sonra tavuğumuzu atıyoruz. Biraz şöyle yağımız eriyip şu tavukla şöyle bir özleştirip diğer malzemelerimizi katacağız. Bir de bu arada arkadaşlar benim tezgahıma işte bir iki böyle e, canım arkadaşlarımdan iki kişi dedi ki işte tezgah hani çok boş. Ben böyle seviyorum. E, niye seviyorum? Alıyorum koyuyorum işte şimdi buranın boş olmasını ben kendim boşalttım. Seviyorum yani böyle e, elimin altında hani böyle kalabalık görmek istemiyorum. O yüzden ama şundan bir tane bir şey şuraya süs yaptıracağım. Benim e, logomu benim. Ondan yaptıracağım. Yağımız eridi. Şimdi nanemizi bir tatlı kaşığı koymuştuk. Bir çay kaşığı karabiberimizi, yarım çay kaşığı kimyonumuzu koyduk. Sarımsağımızı da koyduk. Şöyle biraz karıştırıp özleştiriyoruz.
Bu arada başkanım gene bana çok konuşuyorsun dedi. Arkadaşlar çok konuşuyor muyum ya?
Ya <laughs> arkadaşlar harbiden konuşuyor. Şimdi videolar biliyorsunuz en fazla on ile on beş dakika arasında olması gerekiyor.
Çok konuşuyormuşum ya.
Yani ben de diyorum ki hani bu konuşmalarını videoya yayalım. Ama e, açılış konuşmasına bir başladı. E, yani emin olun dört dakika o yağ kaynayana kadar bir dirhem nefes almadan konuştu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kokuyu alıyor musunuz? Mis gibi kokuyor şu anda.
Yine benim lafımı kesti. <laughs> Yani e, artık böyle işte edile büdü, <laughs> idişe didişe e, size e, içerik hazırlamaya çalışıyoruz.
Ya. Ya. Ne yapayım? Buram buram kokuyor ya. Allah Allah ya. Şimdi şöyle toparladığım tavuğumu arkadaşlar, bir su bardağı pirincimi, yıkadığım pirincimi üzerine yayacağım. Evet, iki su bardağı da tavuk suyu koyuyorum. Evet, çok az e, tavuk suyumuzda zaten tuz olduğu için şeyin, pirincin üzerine çok az tuz ektim ben. Evet, şimdi bunu pişmeye bırakıyoruz. Ağzını kapatıyoruz.
Ne kadar sürecek pişmesi?
Suyunu çekecek. Ondan sonra yok, yok, yok tabii ki.
Ha, bir saat yok yani. Pilava göre değişir mi? Öyle mi?
Hı hı, bir saat falan değil. Pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çektikten sonra göreceğiz. Çerkez pilavıyla çarşambaların tiridinin buluşması. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Şu anda pilavımız pişti. Yalnız altı zaten kısık. Suyunu çekince kısmıştık. beş on dakikada tavukların hafif böyle kızarmasını bekleyeceğiz. beş on dakika sonra kapatıyoruz. Şimdi başkanım bana beş on dakika sonra hızlı hızlı konuşayım. beş on dakika hangisi? beş dakika mı on dakika mı? sekiz dakika tavuğun kızarmasını bekliyoruz. Tirit suyumuz burada kaynıyor. Görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaşlar bana sıra gelmedi. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi pilavımız oldu. on beş dakika şöyle havlu kağıtla üzerini kapatıp on beş dakika dinlenmeye alıyoruz.
Pilav niye dinleniyor? Yani çok mu çalıştı, çok mu yoruldu?
Çok yoruldu.
<laughs> Abi tuhaf dinleniyor, sevgi katıyorsunuz, şımartıyorsunuz.
O yüzden
Hani ne oldu da pilav dinleniyor şimdi yani? Sebebi ne?
e, o kadar karıştırıyorsun, ediyorsun, pirinç artık yani ne yapsın yani?
He, he, çok yoruldu.
Sonuçta çok yoruluyor. O yüzden dinlenmeye alıyoruz.
Vay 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 canım benim. İyi hadi o zaman ona iyi dinlenmeler.
Evet. Evet. Çerkez pilavımızı hazırladık. Ee, şöyle bir tabağımıza başkanımın sayesinde ters çevirdim. Ee, hafif kızarmasını beklemiştik ya arkadaşlar, bakın bu şekilde hazır sunuma. Çok güzel olmuş değil mi başkanım?
Evet bence de harika. Gerçekten harika görünüyor.
Ve tadı da çok güzel. Tavsiye ederim.
Ve tadı da çok güzel. Tavsiye ediyoruz.
Evet, harika oluyor. Görüntüsü güzel.
Gerçekten evet harika oluyor.
Şimdi çay... Ya işte bak gördün mü başkanım? Bana konuşma diyorsun.
Ne yaptım?
Bak işte şimdi biraz konuşmak zorundayım. <laughs> Ya konuşmam lazım şimdi. Tiridimin suyu burada. Tiritle Çerkez pilavının birleşmesi. Biz de mesela işte tavuklu pilav yapıyoruz. Tiridimizi o şekilde yapıyoruz. Şimdi size sunum yaparken tabii bir bunda baharat olduğu için e, farklı oluyor. Biz normalde tavuklu pilavımıza baharat koymuyoruz. Ama ben ikisini buluşturdum. O şekilde bir lezzet yaptım. Bayılacaksınız bence.
O zaman şöyle bir yakından gösterelim.
Evet. Evet, servise hazır Çerkez pilavımız. Tavuklarımız nar gibi kızarmış. Afiyetle yemeğe hazır.
Ama gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Ben her zaman anlam veremiyorum dediğim bir kelime var ya, hani yemedi yanında yat. Yani harbiden şimdi şu görüntüyü alıp, şu pilavı alıp, şuraya uzanıp yanına yatasım geldi.
Vallahi öyle yani. Başkanım şuna bak.
Tamam tamam, iğrenç bir espriydi. Şimdi sevgili şefim, amirim, osmerim, albayım, başçavuşum, yüzbaşım.
Buyurun.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi tiridimizi yapacağız. Tavuk suyumuz kaynadı arkadaşlar. Tiridimizi iki türlü, birini üstüne birini yanına olarak koyacağım. Arzunuza bağlı, nasıl istiyorsanız. Tavuk suyuna tiridimi salıyorum.
Amanın uyan tiridine, tiridine ban. Bedava mı sandın, para verdim aldım.
Bu biliyorsunuz kurutulmuş yufka. Şöyle biraz şöyle çekmesini bekliyorum. Yufkamız haşlandı. Biraz hemen yanına alıyorum pilavımızın şu şekilde.
O şekilde de yapabilirsiniz. Bir de tekrar yufka ıslatıyorum. Bunu da üzerine kapatacağım arkadaşlar. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Bunu da diğer tabağımızın şu şekilde şöyle üzerine kapattım. Evet. Birini pilavımızın üzerine kapattık. Birini de yanına koyduk arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Afiyetle yiyin. Evet arkadaşlar, pilavımızı iki türlü kapattım. Tiridi. Birini üstüne, birini yanına ve ben şu şekilde süsledim. İsterseniz süslemek zorunda değilsiniz. E, bu şekilde afiyetle yiyoruz. Kanalıma lütfen abone olun. Lütfen hep birlikte olalım arkadaşlar. Lütfen. Bekliyorum.
Arkadaşlar afiyet olsun. Bence de çok güzel görünüyor. Lezzeti de çok güzel oldu. Çünkü daha öncesinden bildiğim için e, lezzetine ben şahsen eminim. Evet, kanalımıza abone olun.
Onay.
Şaşkın Şef'i izlemeye devam edin. Bu arada ben az önce Şaşkın Şef'in telefonunu yere düşürdüm.
<laughs>
Amanın bir kıyamet koptu anlatamam.
Ana!
Amanın bir kıyamet koptu anlatamam. Allah'tan telefon çalışıyor. Ee, o yüzden şanslıyım. Yoksa bir telefon daha almak zorunda kalacaktık.
Canın sağ olsun.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.